Selam, ben Yunus. Bugünkü videomuz Driving Empire. Birazcık Driving Empire, birazcık kendi hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Başlayalım. Play yapalım. Ha, ne gelmiş? Tamam. He. He, dur ya. Dur. Şu arabayı çıkarmıştık. Ne çıkaracaktım? Bu 2019. Dur bekle. Altı bu. Hey, doğru. Bugün artık karası bir şey olacaktı. Ama arkadaş. Sonra da var. Tabii dur bekle. Şunu al. Yani şimdi anca anca <laughs> oyun şu an da. Evet. Dur bekle. Acaba sesi azaltayım. Şu arabanın sesi çok fazla. Ne? Ne? He tamam. Bugün birazcık kendimden bahsedeceğim. Beni bilenler biliyor iyi şekilde de. Belki kanalı yeni beni katılmak isteyenler de vardır aranızda illaki de tahminim. Şimdi ben 15, yok ne olmuş lan? 14 oldu benim. Yaşımda öncesiyim işte. Kanal 2019 senesine açtım. Bayağı oluyor. Açalı göre 2020, ona göre 2019. Niye? Ben bilmiyorum, bakmayın. Şimdi daha o zamanlarda 6. sınıfım, yaş 12. O zaman telefonla başlamışım ilk önce. Video çekmek için. O zaman hangisi telefon vardı? LG K9, annemin telefonuna çekiyordum daha benim. Annemin telefonundan video çekerken iyi oluyor.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Sonra baktım böyle olmayacak sadece neyse. Bir yerden sonra mobili 2025'e kadar devam ettim. Tabi devam ettirsem bile o aralarda benim eski bilgisayarım vardı. Biraderlerin orada oynuyorduk. Dedim ben niye bilgisayar videosu çekmiyorum acaba? Niye böyle düşünmüştüm. O günden şu güne kadar o günden şu güne kadar yarı mobil, yarı mobil, yarı bilgisayar. O zamanlarda tabii benim telefon LG K9. Sonra ben Xiaomi geçtim, şu an bir telefon daha alınacak. O da bunu alacak, doğru. Tamamdır. Tamam, aldık. O zamanlarda hem eski bilgisayardan ne çekerdim. Diyen şu an bir şey ki abi eski bilgisayardan ne çekerdin diye. Mount Blade var, onu çekerdim. Aldım mı acaba? Almamışım onu. Dur bir daha yapayım. O zamanlar tabi Mount Blade var çekerdim. Sonra ne diyeyim? Onu almak için paket yapmamız lazımmış. O iş yaş olur. O zaman ama ben çok heyecan ediyorum şu bir şey anla. Tamam. O zamanlarda tabii şey böyle bilgisayar oyunları falan hayalim var ve çekmeyi. Tabii çekmiştim. Eski bir tane tasarımımız vardı. Onu çektim. PC oyunları falan. Tabii, o zaman mavi ekran falan yerdim. Mavi ekran veriyordu. Yani bu böyle olmaz. Her ara vereceğim ama canım bir taraftan çekmek istiyor. Diğer taraftan şey diyor, mobilden de devam diyor. Daha sonra baktım.
Dedim ne olur acaba dedim. Bilgisayardan çektiğim zaman da bilgisayar üzerine tek başıma editler yapardım. Hani sonra 2025 oldu. Bir bilgisayar aldım artık. Nvidia 4060 sistem tabii artık onunla çekiyorum şu an. Böyle tutan iyi olur. Bununla çekmeye başladım. Ya benim bir tık çok garip bir şekilde başladı. Zaten biliyorsunuz terörün öyle değil size. Çok güzel girdik, çıkmaz bu araç. İn lan in. Dur. Ne ya? Bu da eşya. Da. Arabada karşı bir sempatim falan var. Zaten fark etmişsinizdir. Ya böyle çok şu anki ya şu anki dönem ise o zamanlarda eski insan olduğu dönem bambaşka bir şeydi. Hemen çektiğim tutardan video çektim. Oğlum çok fazla çekerdim. Çok fazla çeker miydim? Çekebildiğim kadar çekerdim. Zaten hayatta her şey olur. Kendi isteğin, kendi isteğinizi ararsınız. Belki olur, belki başka bir şey olur. Ama ben şu size şu sebep çok iyi platform. Şimdi bir şeyler var da o tarafını ben şey yapmayacağım. Girmeyeceğim. Ben video çekerek bir mutlu oyun, bir monoton oluyorum. Sonra ne olduysa mobil oyuna bıraktım, bilgisayar oyuna çekmeye başladım. Bilenler biliyor. Yani ama olsun.
Gençler, bunu diyeyim ben size. Bir tavsiye ama size bunu abi olarak alın, ister bir kardeşiniz olarak alabilirsiniz. Yaptığınız işi böyle benim gibi böyle şey olarak şimdi nasıl anlatabilirim ama böyle benim sevdiğimiz işi yapın. Ben bu işi severek yaptığım için bakın kanal harbi çok güzel büyüttük sizinle beraber. O zamanlar ondan dolayı daha da büyümesini ister miyim? İsterim. Benim babam bana, benim başlarım dönem babam bana bir karşı çıkmıştı ya, bir şey olur mu? Yani benim de pek takmadığım dönemde pek umursamadım ama baktığım zaman da düzgün bir içerik çıkardım artık. Ya biliyorsunuz tabii ben özgün içerik yapan birisiyim zaten. Hem yaratıcı fikirler bitmiyor bende. Trigger. Şöyle bir tane. Ne açtın? Allah Allah, bir şey açtım da şimdi. Ya dediğim gibi. Ha tamam. Kapat. Dediğim gibi sevdiğiniz işi yapın. Ondan dolayı benim sevdiğim iş bu. Herkesin kendinde de göre bir has bir işi var belki. Ya yayıncı belki benim gibi. YouTuber. Tabii ben de yayına başlayacağım. Böyle aklımda güzel fikirler var yayın için. Yandan dolayı şunu demek isterim çok fazla. Sevdiğiniz iş yapın. Böyle gidip iş oradan ya dediğim gibi ben bu işi çok severek yapıyorum. Hem bana motive oluyor hem de güzel bir videolar çıkarmış oluyorum. Sizin sayenizde. Şimdi yarın ne var? Savaş videosu var. Benim. Onu oynuyoruz tabii. Tek başıma oynuyorum ben gene. Genelde öyle. Ama Bana bir bilgisayar benim için iyi olur. Çok güzel bir tane şey gibi böyle iyi bir şekilde tam yani notebook, oyuncu notebook falan almak istiyorum böyle. Birilerine alacağım videoyu ister var ya, hiç fark etmez. Yabancı veya çocuk fark etmez, alırım videoyu. Ama hani dede etmediğiniz sürece çünkü. Ya şöyle diyeyim. Şöyle anlatayım. Nasıl anlatayım? Yok. Ha, tamam. Bak. Şöyle diyeyim ben size. Benimle hep beraber video çekmek isteyen kardeşimiz vardır belki de. Yani onlarla beraber çekeriz videoyu. Hem beni daha rahat tanırsınız. Yani tanıyanlar var tabii kişi içinizde de daha iyi anlaşılır bir şekilde böyle bir oyunda falan böyle bir şekilde var aklımda. Ya isteyenler orada abi yorumlar yazın. Orada bizim Discord'a gelin. Anca öyle söylüyoruz. Ondan sonra videoyu bence kapatmam daha lazım. Çok uzamasını istemem. Şu var. Aynen. Şöyle değil. Şunu alalım da. Tamam. Arabayı değiştirecek ben. Bilmem bir arabayı. Ama için tamam. Dur. Çok güzel bakmıyor. Şöyle yapalım. Videonun sonuna geldik. Abone olun, like atın, yorum yazın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Bay bay.